Kullanıcı şeylerine geliyoruz. Bakın buradan. Şu an kendimi şey yapayım. Bak R bir depar tuşum benim. E, bu senin kendi şeyine göre değişir tabi. Kolu göster bize abi. <laughs> e, bak bu şekilde gördüğün gibi. Yani ara pası yüksekten pas, bunların hepsi birbirinin aynıdı. Xbox çalışıyor demiş. Belki burada gitmiştir ya. Ulan Serdar Coşar diyoruz Instagram işte. Daha hangisi diyor. Şunu yazacaksın işte. Mavi tikli. Blue tikli. Blue tick Instagram address. Arkadaşlar bu. Defans bu. Depar. Ben R bir kullanıyorum. Bunda L iki tuşum normalde bu değildi. Sonra omuzla müdahale yaptım onu. Omuzla müdahale daha iyi oluyor diye. Yakından takip et. R iki tuşu bende. R iki, R bir koşu ya. R bir ve R iki ikisi hani şu ikisine basmak kolay oluyor ya. Hani elimi şöyle yapıyorum bu arada bak. Bak böyle oynuyorum ben. Anladınız mı? Şu. Şöyle. O yüzden mesela koşu pres. Koşu pres. Pres. Anladınız mı? O yüzden daha mantıklı oldu. Oyunda sorun var mı? Kral ben giremiyorum oyuna. Evet. Attı. Defolup gideriz. Şey, ee, gerçi izleyici arttı ha. Oyunda problem olan geliyor galiba. Dur biraz uzatırız. Ayrıntılı ayarlar. Akıllı yardım kapalı oynuyorum ben. Yarı yardımlı. Burada yarı otomatik de var. Ben yarı yardım. Yarı otomatikte oyun yine senin adına karışıyor baba. O yüzden aa F C yirmi altı inceden olabilir, evet. Yarı yardımlı kullanıyorum. Oyuncu adı ya burada kapalı olması falan, oyuncu adını görmek daha iyi oluyor. Ben girdim maça Steam diyor. Ben PlayStation'dan oynuyorum ya ondan. Ee, oyuncu odaklı, top odaklı değil oyuncu odaklı seçiyorum. Pas seviyesi ikide oynuyorum. Omuzla müdahale dediğim gibi. Ya bunu daha önce ayakla müdahale, fiziki müdahale seçiyordum ama e, omuzla müdahale şey yapıyorum. E, şut türü temel, keskin dokunuş türü iki kere basarak. Yön kılavuzu açık, bu sana kalmış tabii. Sonraki oyuncu göstergesi kapalı ya da açık sana kalmış. Pas arama kılavuzunu kapat abi. Pas seviyesi iki. Hedef kılavuzu kapalı. Konum kılavuzu kapalı. Bu çok önemli. Kesinlikle çalım komutu kolay olacak abi. Bak eğer onu manuel yaparsan çalımların hiçbirini yapamazsın, haberin olsun. Benim ayarlarım bu şekilde babalar. Bilginiz olsun.